Zombie Apocalypse.
Baran'a diyorum gerizekalı ya.
Oğlum Baran sana ne diyor lan bu çocuk?
Gerizekalı Baran.
Kes sesini.
Sana bir bak anlaşılmıyor sesinden.
İyi ki anlaşılmıyor.
Gram gelmiyor ki amına koyayım.
Mal mısın amına koyayım sen?
Sus lan. Kim çaldı o kornayı?
Ben çaldım, nasıl?
Arabadan mı konuşuyorum yarram?
Evet. Seni almaya geliyorum.
Abi yapma abi. Yapma abi, bir daha yapmayacağım abi.
Tamam mı ya amına? Oturduğun yerde bir şey mi oluyor sana?
Sus lan. Sen girme lan.
Lan Baran küçücük çocuğa bak ya.
Yok.
Sus lan, bir daha görmesin gözüm seni.
Zaten görmüyor ki salak.
Görmüyorum.
Sana demiyorum, bu mal Baran'a diyorum.
Lan kaşınma bak.
Sus lan.
Hay Allah.
Bak öldürürüm seni.
Öldür canım benim.
Sus lan. Adam ol. Aklını alırım.
Tamam. Tamam artık.
Tamam abi yapma abi abi abi.
Benim.
Oğlum söyle Mert'e tuvaletten çıkamam ama tuvalete mi düştü?
Sus lan.
<laughs> Bak kaşınıyorsun ama sen Yunus.
Sus lan. O da diğeri de konuşmuyor amık baykuşu.
Kim lan?
Baran.
Ay Baran seni şey etsin.
Oğlum ne kadar şey karşılıyorsun lan.
Oğlum Mert'in kardeşi de Mert gibi salakmış ya.
Yoksul yaşamış amına koyayım kaç saat.
Sus lan yarram.
Tuvalete düştü galiba Mert.
Kabız olmuş amına.
Abime söylerim seni.
Ay vallahi ay sıçtı. Demem ki.
Sus lan.
Ay amına koy.
Ne dedin?
Sana demedim abi.
Adam ol.
Bu hayranınım abi.
Sus lan.
Güzel. Onun adamı dedim fuck.
Adam olacaksın.
Oha tamam. Üç. Yemek çocuğu. Ne oluyor lan? Ne diyorsunuz amına koyayım?
Abi ölmek istemiyorum. Ay aldım.
Hey.